Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. yirmi Ağustos tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde bir kişiye yeni sezon forması, bir kişiye de krampon hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de yaz transfer döneminin en iyi takımı kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Belçikalı golcü Lukaku, menajerler tarafından Real Madrid'e önerildi. Santrafor takviyesi yapmayı amaçlayan Eflatun Beyazlı ekip Lukaku konusunda kararını henüz vermezken Mbappe transferinin olmaması durumunda okların Lukaku'ya çevrilebileceği belirtiliyor. Geçen sezon Inter'de iyi bir sezon geçiremeyen Lukaku, Arabistan'a gitmeyi de reddetmişti. Lukaku'nun Real Madrid'de oynamayı çok istediği belirtilirken transferin şartlara göre gerçekleşebileceği de aktarıldı. kırk milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Lukaku, geçen sezon otuz yedi maçta on dört gol yedi asiste imza atmıştı. Chelsea ve P S G'de hedef Barcelona'nın genç yıldızı Gavi. Başarılı oyuncuyu kadrolarına katmak isteyen iki dev kulübün İspanyol oyuncu için yüz yirmi milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi. Ekonomik olarak zor günlerden geçen Katalan ekibinin de Gavi'nin satışına sıcak baktığı belirtilirken bonservis konusunda pazarlıkların devam edeceği aktarıldı. Barça'nın Gavi için beklentisinin yüz elli milyon euro civarında olduğu belirtiliyor. Geride bıraktığımız sezonda Barça formasıyla kırk dokuz maçta üç gol altı asiste imza atan İspanyol oyuncunun doksan milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Habere göre Suudi Arabistan ekibi Al Nassr, Liverpool forması terleten Alisson'u transfer etmek istiyor. Başarılı kaleciyi kadrosuna katmak isteyen Arap ekibinin Liverpool'la ilk teması kurmaya hazırlandığı belirtilirken Liverpool'un Alman teknik adamı Klopp'un bu transfere izin vermeyeceği de belirtildi. Alisson için senelik kırk milyon euroya yakın bir maaş önermeyi planlayan Suudi ekibinin İngiliz ekibine de elli milyon euroluk bonservis teklifinde bulunacağı aktarıldı. Liverpool'la iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam eden Brezilyalı kalecinin otuz beş milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Karadeniz gazetesinin haberine göre Bordo Mavili ekipte Bjelica Fenerbahçe'nin forveti Serdar Dursun'u takımda görmek istiyor. Alman ikincilik ekiplerinden Hertha Berlin'in de gündeminde olan Serdar için Trabzonspor'un Fenerbahçe ile temas kurmayı planladığı, ilk görüşmelerin birkaç gün içinde yapılmasının planlandığı da öğrenildi. Fenerbahçe'de forma şansı bulması çok zor olan milli forvetin de takımdan ayrılmaya çok sıcak baktığı belirtildi. Bundesliga'ya dönmeyi düşünen Serdar Dursun'un istediği teklifi alamaması halinde Türkiye'de kalacağı da aktarıldı.
Karadeniz devinin milli kalecisi Uğurcan Çakır'ın ismi Avrupa'nın çok önemli takımlarıyla anılmaya devam ediyor. Önce Fransa'nın Nantes kulübünün yetkilileri beş milyon euro ile resmi olarak Bordo Mavili ekibin kapısını çaldı. Bu teklif anında reddedildi. Şimdi de İspanya'nın önemli kulüplerinden Sevilla, Trabzonspor'a ilgi kağıdı gönderdi. Kendi kalecisi Bono'yu Suudi Arabistan temsilcisi Al Hilal'e satmak üzere olan İspanya takımı Trabzonspor'a fiyat sordu. Bordo Mavili ekip cumartesi günkü Galatasaray maçı sonrasında cevap verecek. Geçelim Beşiktaş'a. N T V'nin haberine göre Beşiktaş Musa Barrow transferi için Bologna ile görüşmelere başladı. Habere göre siyah beyazlılar transferi altı milyon euro bonservis bedeliyle tamamlamak istiyor. Beşiktaş yönetimi oyuncunun kulübüyle bonservis görüşmelerini sürdürürken Barrow'un menajeriyle de ilk teması kurdu. Geçen sezon Bologna formasıyla otuz beş resmi maçta üç gol sekiz asiste imza atan başarılı oyuncunun da Beşiktaş'a transfer olmaya sıcak baktığı belirtildi. Kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan başarılı oyuncunun on bir milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Yer alan habere göre Beşiktaş'ta yerli rotasyonu için gündeme Başakşehir forması terleten Deniz Türüç geldi. Deniz'i kadroya katmak isteyen siyah beyazlı ekibin Umut Meraş'ı da takasta kullanarak bu transferi bitirmek istediği belirtildi. Deniz'in de Beşiktaş'ta forma giymeye sıcak baktığı aktarıldı. İrfan Can Kahveci transferi sırasında Fenerbahçe'den Başakşehir'e transfer olan Deniz Türüç geride bıraktığımız sezonda kırk dokuz maçta on gol yedi asiste imza atmıştı. Başakşehir'in Deniz için Umut artı bir milyon euro istediği belirtilirken Beşiktaş'ın da bu öneriye sıcak baktığı aktarıldı. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de Batshuayi'ye Premier Lig'den talip çıktı. Nottingham Forest'ın Belçikalı golcü için Sarı lacivertli ekibin kapısını çaldığı belirtildi. Premier Lig ekibi Batshuayi için Fenerbahçe'ye on milyon euro teklif etti. Fenerbahçe bu teklifi kabul etmezken İngiliz temsilcisinin yıldız oyuncu için teklifini üç milyon euro daha arttırması bekleniyor. Yedek oturmak istemeyen Batshuayi'nin de kulübede kalmaya devam edeceksem ayrılayım dediği aktarıldı. Sözleşmesi devam eden başarılı futbolcu geçen sezon yirmi gole imza atmıştı. Fenerbahçe'de teknik patron İsmail Kartal'ın kanatta oynayabilen oyuncu istemesi üzerine rota İtalya'ya çevrildi. Dzeko'nun önerisiyle Inter'in yıldızı Correa ile temaslar başladı. Fenerbahçe yönetiminin Inter'le görüşmeler yaptığı ve yıldız oyuncunun şartları ile ilgili bilgiler aldığı öğrenildi. Kanarya, forvet arkası ve sol kanatta oynayabilen yirmi dokuz yaşındaki yıldızın transferini sonlandırarak taraftarına yeni bir hediye daha vermek istiyor. iki bin yirmi iki yılından beri Inter'de forma giyen Correa'nın sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek.
Takvimde yer alan habere göre Fred'in ardından orta sahaya bir transfer daha yapmak isteyen Fenerbahçe'nin Arsenal'in Belçikalı merkez orta saha oyuncusu Albert Sambi Lokanga'nın şartlarını İngiliz kulübüne sorduğu bildirildi. Premier Lig ekiplerinden Arsenal'le iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Lokanga'nın da takımdan ayrılmaya sıcak baktığı, daha fazla forma şansının olduğu bir kulübe gitmek istediği öğrenildi. yirmi üç yaşında ve bir seksen üç boyunda olan Lokonga, merkez orta saha dışında ön libero olarak da forma giyebiliyor. Son olarak Galatasaray. Galatasaray'da orta saha transferi için gündemdeki isimlerden birisi de Guendouzi. Başarılı oyuncuyu uzun süredir takip eden Galatasaray'ın resmi teklifini yapması bekleniyor. Kulübüyle arası iyice açılan Fransız orta sahanın da Galatasaray'a eskisinden daha sıcak baktığı belirtildi. Panathinaikos maçında önce penaltı yaptıran, sonra da uzatmalarda penaltı kaçıran Guendouzi'nin kulübüyle ipleri koparma noktasına geldiği ve bu sebeple takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Marsilya'nın da aynı düşüncede olduğu belirtilirken sarı kırmızılı ekibin bu transferde avantajlı duruma geçtiği de belirtiliyor. Galatasaray'da transfer sırası orta sahaya geldi. Leicester City ile iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan Soumare listenin ilk sırasına yazıldı. yirmi dört yaşındaki Senegal asıllı Fransız oyuncu Championship'te oynamak istemiyor. Kulübü ise çift haneli bonservis beklentisi içinde. Bu sebeple Galatasaray'ın yıldız oyuncu için kiralama formülünü düşündüğü belirtildi. Defansif yönü çok güçlü olan başarılı oyuncu için Erden Timur'un temaslara başladığı belirtilirken resmi teklifin birkaç gün içinde yapılması bekleniyor. Başarılı oyuncu da Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray için şok bir iddia geldi. Fransız basını sarı kırmızılı ekibin Paris Saint-Germain forması terleten Marco Verratti için teklifte bulunacağını belirtti. İddiaya göre sarı kırmızılı ekip İtalyan yıldızı satın alma opsiyonuyla beraber kiralamak istiyor. Haberin detaylarında kiralama bedelinin üç milyon euro, satın alma opsiyonu olarak da on milyon euro olacağı belirtildi. Geçen sezon Paris ekibiyle otuz sekiz resmi maçta görev alan Marco Verratti ile yaz başında İspanyol devi Atletico Madrid'de yakından ilgilenmişti. otuz yaşındaki başarılı oyuncunun kırk milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.